Ben geldim. O bu ne?
Sağ olsun babama rica ettim yaptırdı. Hiç masraftan kaçmaz.
Sen bu sihirbazlık işini bayağı ciddiye alıyorsun anlaşılan.
Ciddiye almanın ötesine inanıyorum. Hani David Copperfield Hürriyet heykelini bir süreliğine yok etti ya. Aslında ben onun gerçekten bir süreliğine görünmez olduğuna inanıyorum mesela. Darısı başıma. Hadi hemen bir prova yapalım.
Tamam.
Ama sakın sırrımı kimseye söylemeyeceğine söz ver.
Söz.
Tamam, sen bana bu numarada lazımsın.
Ha?
Şimdi kitle beni.
Tamam.
<laughs> Nasıl, beğendin mi?
Evet. <laughs>
Heyecanlı mısın?
Çok.
<laughs> Hazır mısın?
Hazırım.
Şimdi perdeyi kapa. Şimdi perdeyi aç.
Tamam. Aa. Neredesin?
Tatam!
Ah!
Nasıl numara?
Harika.
<laughs>
İyi bir şey yaparlar inşallah ya.
Selim.
Bence başarılı olacak.
Selim. Çok eğleneceğiz.
Aha.
Ay baksana.
Çok heyecanlıyım Ayşegül. Ya beceremezsem?
Merak etme, becerirsin. Hadi şimdi çık ve halka numaranı yap. Rezillik başlıyor.
Evet, hoş geldiniz. Bayanlar baylar, hemen bir halka numarasıyla başlayalım. <laughs> Alkış. Bu görmüş olduğunuz halkalar gördüğünüz gibi iç içe geçmiş durumda. <laughs> Şimdi hop.
Ver sen bana, ver.
Ve şimdi sayın hocamız Müdür İlaveri sahneye davet ediyorum. Alkış, alkış.
Büyük alkış. Bu ne güzel bir kravat böyle.
Öyledir yavrum, gözüm gibi bakarım ben ona.
Rengi de güzelmiş, değil mi?
Ah. Hmm.
Gördüğünüz gibi kesildi. Hokus po... Eyvah, ben mahvoldum. Ben bittim. Mahvoldum.
Hayır, şimdi kaybolma numarasını yapacağız ve herkes seni alkışlayacak. Hadi yürü. Ve şimdi asıl büyük gösteri başlıyor. Murat kaybolacak.
Oo, bizimki nihayet bir erkek arkadaş buldu.
Ayşegül'le Murat çıkıyor mu?
Bilmem.
Dur, ayağım sıkıştı.
Ne?
Of ya, rezil olacağım. Dur. Dur yapma. Niye alkışlıyorlar bunlar?
Çünkü seni göremiyorlar da ondan.
Ne?
Ve gösteri sona erdi. Oh! Murat?
Efendim?
Murat.
Ah gözüm. Nasıl oldu bu?
Ya hani sen David Copperfield'ın Hürriyet heykelini yok etmesini anlatmıştın ya.
Evet.
Ben aslında onun nasıl olduğunu biliyordum. Yani o numarayı kullandım. Aynalar maynalar falan. Sonra anlatırım.
Yani şimdi ben görünmez miyim?
Evet. Orada kaldığın sürece. Hep orada kalman lazım.
Ayşegül. Tebrikler.
Sağ ol.
Murat nerede?
Ee, Murat, e, Murat şey giyiniyor.
Vay be, o kadar dalga geçtik. Ama iyi numara yaptı. Ayşegül sen bilirsin, bana bozuk mu hala? Aa! Ne oluyor ya? Aa! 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 Aa!
Ayşegül, ben sana bir şey soracaktım.
Hiç sorma, sihirbazlar sırlarını açıklamaz.
Yok, hayır.
<laughs>
Sen ve Murat. Yani siz ikiniz.
İkimiz? Yo.
Kim kim hapşırdı?
Ee, ben. <laughs> Ben hapşırdım. Hapşı!
Eh, çok yaşa.
<laughs> Sağ ol.
Ayşegül Hanım. Neye gülüyorsunuz?
Yo, gülmüyorum. <laughs> Yani evet gülüyorum.
Müdüre güldünüz ha? Bu bir disiplinsizlik suçudur. Buna tahammül edemem. Yarın derhal velinizi çağırıyorsunuz okula. Mümkünse adı Selda olanı. Oh! Allah'ım sana şükürler olsun. Nihayet bir sebep buldum. Bir değil, elli kravat feda olsun sana Selda.
Neyse. Ne diyorduk?
Sen ve Murat diyorduk.
Murat'la ben.
Hı hı.
Yok hayır. Düşündüğün gibi değil. İnan bana.
İyiymiş.
<laughs> Niye sevindin?
E, sevindim. E, bilmem.
Hmm.
<laughs> Şey diyorum ben. Derste görüşelim.
<laughs>
Görüşürüz yani. <laughs>
Tamam.
Bir şey unutmadın mı? Allah Allah. Aynalar maynalar diyordu. Bir el hareketiyle halletti bu işi. Kesin var bu kızda bir numara.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.